Yusuf yaz tatilinde sahilde oynarken uzaklarda parlayan bir sıçrama görür. Yaklaştığında bunun bir Yunus olduğunu fark eder. İlk başta çekinse de Yunus sanki onu çağırıyor gibidir. Yusuf suya girer ve Yunus'la göz göze gelir. O an aralarında görünmez bir dostluk bağı oluşur. Yunus, Yusuf'un etrafında hızla yüzmeye başladı. Yusuf kahkahalar atarak onu takip etti. Yunus zaman zaman suyun üzerine sıçrıyor, Yusuf da dalgalara karşı yüzerek ona yetişmeye çalışıyordu. Aralarındaki bağ her saniye güçleniyordu. Yunus, Yusuf'u denizin derinliklerine doğru davet etti. Renkli mercanlar, rengarenk balıklar ve gizli mağaralar onları bekliyordu. Yusuf büyülenmiş halde etrafına bakıyor, Yunus ise yol gösterici gibi yanında yüzüyordu. Bir anda güçlü bir akıntı Yusuf'u sürüklemeye başladı. Yusuf panikledi ama Yunus hemen yanına geldi, sırtını ona uzattı. Yusuf sıkıca tutundu ve Yunus büyük bir hızla akıntıya karşı yüzerek onu güvenli bölgeye çıkardı. Yusuf, kalbinin derininde gerçek dostluğun cesaretle geldiğini anladı. Gün batarken Yusuf ve Yunus, kıyıya yakın bir yerde son kez birlikte sıçradılar. Yusuf, onun gözlerine bakıp teşekkür etti. Yunus melodik bir ses çıkararak vedalaştı ve derin sulara doğru kayboldu. Yusuf ise hayatının en unutulmaz dostluğunu yaşadığını biliyordu. Daha fazla içerik ve animasyon ve gerçek videolar için sayfamıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.